Merhaba arkadaşlar, Mahir Mikrofon kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü insanlara soracağımız soru, vücutta en hızlı büyüyen şey nedir diye soracağız. Eğer sizin de sormamızı istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Abone olursanız çok destek olursunuz. Hadi o zaman başlayalım.
Ben konuşurum. Konuş kardeş.
Aynen.
Sorsun mu sana soru?
Sor bana soru sor.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler kardeşim. Sen abi nasılsın, iyisin?
İyiyiz çok şükür. İsminizi öğrenebilir miyim?
Allah İsmim Seydi kardeş.
Nerelisiniz?
Adanalıyım.
Ee, bugünkü sorumuz, vücudunuzda en hızlı büyüyen şey nedir?
Ne?
Vücudunuzda en hızlı büyüyen şey.
Vücudumdaki bütün bütün ne kadar ne ararsan hepsi alkol. Yani vücudumda bütün hepsi alkolle, alkol, alkol taşıyor.
<laughs>
Onu söyleyeyim. Şimdi bir de bir, bir kelime daha konuşacağım.
Hı?
Bunu yani konuşacağım yani. Gel abi gel be. Mazlum. Kardeş.
Soru.
Soruyu sorsun size.
Soru efendim abi bilmiyorum.
Vücudunuzda en hızlı büyüyen şey nedir?
Vücudumdaki en sana söyledim işte.
Alkol.
Alkol.
<laughs> Şu an en yüksek artan şey alkol.
En yüksek alkol, başka bir şey yok.
<laughs>
Tamam, teşekkürler.
Yani kafam yani çok yani aşırı derece güzel.
Tamam, teşekkür ederim. Evet.
Ama insanlar bana bulaşmasını istemiyorum yani. İnsanların bana bulaşmasını istemiyorum.
Tamam.
İnsanların bana dokunmasını istemiyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.
Tamam abi, teşekkür ederim. Merhaba, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Mislina, Antalya.
Nerelisiniz? Ee, bugünkü sorumuz, vücutta en hızlı büyüyen şey nedir?
Bence saçlar.
Başka aklınıza ne geliyor?
Saçlar başka?
Hmm. Ee, göğüs olabilir.
Gö ne?
Tamam.
Evet.
Göğüs.
Göz, göğüs.
Yani spora göğüs, evet.
Başka?
<laughs> Başka?
Yani erkekte olan geniti, yani genital bölgesi olabilir.
Evet.
O kadar bence.
<laughs> Çok teşekkür.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
Nerelisiniz?
Kıbrıslıyım.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Gizem.
Gizem Hanım. Ee, sorumuz şöyledir. Vücudunuzda en hızlı büyüyen şey nedir?
Gelişim olarak yani bebeklikten bacaklarımız bence.
Evet, gelişme olarak. Aynen.
Bacaklar değil.
Bacaklar değil maalesef.
Kollar,
Maalesef.
ayak, el. <laughs> E ama artık bilmiyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Emre.
Emir.
Nerelisiniz?
Mardin.
Çorumluyum.
Ee, bugünkü sorumuz şöyledir. Vücutta en hızlı büyüyen şey nedir?
Kıl.
Ben de kıl cevabını vereceğim çünkü aklıma ilk o geldi.
Neden, neden kıl dediniz peki? Hemen.
Şimdi askeriz, her gün tıraş alıyoruz, her gün tekrar tekrar uzadığı için İlk aklımıza o geldi yani.
Doğru. Doğru cevaptır.
Evet, doğru.
<laughs> O yüzden.
Teşekkür ediyorum.
Peki bir ödülümüz olacak mı?
Merhaba, iyi günler.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Maya Güzel.
Maya Güzel. Ee, neresiniz?
Türkmenistanlıyım.
Aynı memleket.
Öyle mi?
Aynen. Ee, bugünkü sorumuz vücutta en hızlı büyüyen şey nedir diye soruyoruz. Fikrinizi.
Benim vücudumda en hızlı büyüyen şey saçımdır.
Hello, how are you?
Hello, I'm fine.
Uh, what, what's your name?
Anita.
Where are you from?
Nigeria.
Uh,
Okay, you can answer the question now.
I think um I think it's the hair.
Hair. And then?
I think that just that.
Only hair?
Yes.
Okay, thank you.
Okay, thank you. Merhabalar, iyi günler.
İyi günler.
Ee, neresiniz?
Konya.
Kıbrıs. Kıbrıs.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Arda.
Sefa.
Mehmet.
Ee, bugünkü sorumuz vücutta en hızlı büyüyen şey nedir diye soruyoruz. Fikriniz?
Saç.
Saç. Sa <laughs> Size?
Boy.
Saç diyorum ben de. Saç.
Boy, boy çok mu hızlı?
Boy abi benim uzun değil ama yani uzun olan şeyler biliyorum.
Benim boyun zaten kısa yani ama saçı uzun yani.
Me- Mesela ne olabilir
Saçım uzun.
Mesela-
boydan başka?
Abi yani arkadaşın dediği gibi saç olabilir. Yani tırnak da olabilir.
Tırnak olabilir yani. Tırnak, Evet.
Başka?
Neden?
Sakal, saç, e, bıyık.
Bıyık.
Tamam. Doğru.
Tamam, doğru, doğru cevap verdiniz.
Teşekkürler.
Abi
Hello.
Yeah, hello.
How are you?
I'm good. How are you?
I'm good. Uh, what's your name?
Okay, my name is Jovia.
Uh, where are you from?
I'm from Nigeria.
Okay, what do you think
About?
About the question?
Okay, what grows faster in the body?
Yes.
Okay, um, I will say two things because it depends on the body. I will say hair grow faster, leg also add an inch. So <laughs> hair and leg add an inch.
Hair and Leg.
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 Yes. <laughs> It depends.
<laughs>
Okay, that's it. That's what I would say.
Thank you.
Okay, thank you.
All right.
Bye. İyi günler.
İyi günler, merhaba, nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Ee, nerelisiniz?
Ben Pakistanlıyım.
Pakistan.
Evet.
Ee, isminizi öğrenebilir miyim?
Ali.
Bugünkü sorumuz vücutta en hızlı büyüyen şey nedir?
YouTube. YouTube'dur, Facebook'tur.
Vücut, vücut.
Vücut mü?
Vücutta en hızlı büyüyen şey nedir?
Vallahi vücut her şeyde tamamdır. Çünkü ins- insandan bir şey eksik olursa hiçbir şey yok.
Uh, hello.
Hi.
How are you?
I'm fine.
Uh, what's your name?
My name is Deborah.
Where are you from?
From Nigeria.
You can answer now the question. You can answer now.
Okay, what grows faster in the mon- uh, in the body?
Yes.
I think um, I don't really know. So I think maybe it's the air.
Hair.
Yeah.
Yeah.
And
air or what?
Only hair?
Air with or Maybe body parts
That's it.
or height.
Okay. That's it.
I don't know.
<laughs> Okay, thank you.
I'm just trying to guess.
Okay, thank you.
Thank you.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Yasin Topaloğlu.
Şahin Atalay.
Nerelisiniz?
Rize, Ardeşen.
Van, Özal.
Ee, bugünkü sorumuz VÜCUTTA en hızlı büyüyen şey nedir?
Nedir lan? Bağırsak mı? Hormon olabilir.
Röportaj yapmak istemiyor.
Ne olabilir? Ne olabilir peki sizce?
Aklıma bir şey geliyor, onu da söyleme gerek yok yani.
Başka bir şey
Ne gibi?
Abi bu vücutta, organda en büyük şey bağırsaktır.
mesela.
Dalak olabilir.
En hızlı büyüyen diyor.
Hızlı hızlı büyüyen şey.
Hızlı büyüyen.
Aynen.
Hızlı büyüyen, hızlı büyüyen. Ne olabilir?
Olaş kim ona bette o iş konu.
Tamam.
Tamam.
Tamam, teşekkür.
Teşekkür ederim.
Hello.
Hello, I'm good.
How are you? Uh, what's your name?
My name is Maybelline.
Where are you from?
I'm from Liberia.
Uh,
Okay, you can answer the question now.
Yeah, what grows in the body is the skin. The skin, yeah.
Skin.
Yes.
And and
The skin grows faster in the body.
and
Um, cell too. Cell grows every day and it dies every day.
okay.
Like billions of cells grows every day and it dies every day.
and what about the hair?
Mm, I don't really know, but the skin and the cell.
Okay.
Maybe hair too.
Yes.
Okay.
Yeah.
Okay, thank you.
Yes.
Thank you too.
Okay, thank you. Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Şener.
Nerelisiniz?
Lefkoşa.
Ee, bugünkü sorumuz vücudunuzda en hızlı büyüyen şey nedir?
Hızlı
Tamam.
Karın.
Başka?
O kadar.
Bu kadar. Tamam, teşekkür ederim. Hello, how are you?
I'm fine, you?
Uh, fine. Uh, what's your name?
I'm Florence E. Williams.
Where are you from?
I'm from Liberia.
You can answer the question now.
Okay.
Okay, so I was asked as to what grow faster on the body. There are so many things that grow faster on the body, some of which are your nails, your hair, and then your nails grows faster based on water. Like we have water is one of the most essential things used in our homes, workplaces, school, and other things. So for every time you use the bathroom, you put your hands in water by washing them, and then you go to the shower to take bath. Your nails grows faster, and then your hair is one of the key things that grows faster too, due to hair products that you use, your body lotion, hair on your skin, it all because they have vitamin C's and other things that are in these creams and hair products that we use, so it grows our hair faster. Thank you.
Okay, thank
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Eğer sizin de sormamızı istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hadi görüşmek üzere.